Sanki bozmuş ya. Bir bozmuştu ya. O yüzden içemedim onu. Marketten şimdi başka alırız. Bugün B B krem falan sürmedim. Aslında sürecektim ama şu sivilcelerim falan var ya. O yüzden allık falan da sürmedim. Sadece güneş kremi nemlendirici sürüyorum. Güneş kremi. Uykum var. Gözlerim acıyor birazcık bir tık. Hadi gidelim. Görüşürüz. Gidiyorum. Bay bay. Ne yapıyoruz? Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar günaydın. Günaydın. Kliniğimize geldik. Danışanımızı bekliyoruz. O sürede, sürede, o sürede kefir içeceğim. Birazcık yaban mersini getirmiştim dün ama dün yiyemedim. Bugün yiyeceğim. Öyle. Hava mük. Hava çok güzel ama bir tık soğuktu yani. O yüzden kabanımızı falan giydik. Evet. Birileri, <laughs> birileriyle, insanlarla göz göze geliyorum. Herhalde uzaktan göz göze geliyorum diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum. Göz göze gerçekten geliyor muyum ama. Neyse. Şimdi danışanımızı beklerken bir şeyler yiyelim. Şimdi sabah geçen kefir almıştım ya. O kefiri buradaydı birkaç gün. Sonra ben eve götürdüm. Bugün işte açayım içeyim dedim. Tadı bir acı geldi bana. Bilmiyorum, hoşuma gitmedi yani. Bir acı geldi. Herhalde bozulmuş burada olduğu süre içerisinde. Çünkü burada buzdolabı yok. O sırada da şu şeyleri açayım. Danışan programlarına.
Oradan bir çıkış var mı? O belki bir gün birileri gelir, ekrandan elini uzatır ve oturduğu o koltuktan beni kaldırır diye hep bekledim ama kimse gelmedi.
Ve tabii ki günlük şükür defterimizi dolduruyoruz. Arkadaşlar bugün şöyle bir maruzatımız var. Benim gözlerim neden böyle çıkıyor? Böyle biraz bayık gibi yani. Biraz da uykum var gerçi de. Şimdi biliyorsunuz ki biz neyiz? Diyetteyiz. Öğleden sonra bir teyzeme gideceğim. Ve oradaki masadaki, masada olacak olanlar, kek, börekler, işte falanlar filanlar.
<laughs> İnşallah kendimi tutabilirim. İnşallah kendimi tutarım. Ee, sabah bir tane şey içtim. Sade kefirimi içtim. Ee, yaban mersinimi yedim. Hat bilerek yedim ki hani oraya gidince çok yemeyeyim diye. İnşallah tutarım kendimi. Yani size de çekeceğim. Of Allah'ım. Biri kolumdan tutsun ve yeme desin. <laughs> İnşallah. Böyle ortamlarda çok kendime güvenmiyorum. Hatta yani bir daha mı böyle ortam olacak deyip yiyorum. İnşallah yapacağız diye düşünüyorum. Şimdi şükür defterimi dolduruyorum. Sonra biraz kitap okumak istiyorum. Sonra bugün cuma. Yani cuma, cumanız mübarek olsun. O ayrı bir şey. Mesaj geldi, dikkatim dağıldı. Kitap okuyorum. Biraz ha, podcast çekeceğim. Podcast çekeceğim. Onu bugün cuma podcast günümüz. Sizi haberdar ederim. Podcast'ı yayınladım. Yayınladım. Göstereceğim şimdi size. Bakalım düşmüş mü buraya? Ben attım da aa, düşmüş. Bakın. Bugün onaylanma ihtiyacından bahsettim.
Masada kalktım.
Tamam, biz de masadan kalktık.
İtik, itik ik yürüdük dedim yürüyemiyorum.
Şey, bu engel değil yani. <laughs> Çekiyorum, çok güzel.
Durmayın sürekli. Ha, aynen.
O kadar yürür. Ben, benim atım burada işte. Burası kısa ya. Zaten işlem. Burada ne oluyor? Oluyor.
Buradan gel sandalyeye mi?
Burada gidene kadar devam yani.
He, he, buradan şimdi sandalyeye mi binecek?
Evet.
He, biz
Alana kadar.
Oldu, hayırlı akşamlar herkese.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şak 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 şak. Işık çok kötü biliyorum. Şu an ışık kötü biliyorum. Sevmiyorum şu açıyı ya. Bilmiyorum. Bir garip oluyor. Bugün hava çok güzel. Ee, hava çok güzel. Hava mük. Dün bu arada ben size dedim ya gideceğiz teyzeme işte yok. Pastalar, börekler falan. O, o yalan oldu ama dün yedim. Dün o konuda kendimi tutmadım. Yani tutma gibi bir şeyim olmadı, yedim. Biz de yaptık bu arada. Teyzemlere gitmedik. Sonra plan değişti. Biz de e, yedik içtik. Ondan sonra akşam da köye gittik. Anneannemi ziyarete gittik. E, akşam da çok geç geldim ve e, geç geldik. Saat bir gibi geldik. Sonra da işte yatsı namazını kıldım falan filan. Yani saat iki buçuk üçe geliyordu ben yattığımda. Sabah da o yüzden çok zor uyandım. Yani çok zor uyandım. Bir tık da hasta gibiyim. Şifamı bekliyorum Rabbimden. <laughs> O yüzden sabah uyanmak çok böyle şey geldi bana yani. Hiç uyanmak istemedim. Sabah da erken danışanım vardı derken. Şimdi kamerayı açabildim. Sabah aslında makyaj yaparken kamerayı açmak istiyordum ama yetiştirip açamadım. Dedim ki hızlı hızlı yapayım yoksa geç kalacağım dedim. Öyle bugün bu şekilde pembeli, e, pembeli, pembe tonlarını giydim. Aslında turuncu, nar çiçeği gibi de diyebiliriz. Çünkü bu sivitim nar çiçeği.
Ee, şalımda da, eşarbımda da öyle ondan esintiler var. <laughs> Anlatacaklarımı anlatıyorum. Bugün planımız birazcık meçhul. Bugün ne yapacağımızı öğle arasında e, böyle sevdiğim bir arkadaşımla buluşabilirim. Kahve içecektik. Dün içemedik. Belki bugün içeriz diye düşünüyorum. Öyle konuştuk daha doğrusu. Düşünüyorum derken öyle konuştuk yani. <laughs> Kahvaltı yapmadım. Biraz açım. Bir tık açlık var. Ya açlık, yani bir tık açlık da aslında çok aç değilim. Çünkü dün hep, yani ayıptır söylemesi, dün akşam full yedik. Yani dün eve gittikten <laughs> sonra yedik, akşam da yedik. Çok açlık değil de ilaç içmek istiyorum. İlaç içmek istediğim için de yemek yemem gerekiyor. Ama ne yiyeceğimi bilmiyorum ve şu an kolum ağrıdı, bir dakika. Bilmiyorum yani ne yerim. O konuda bir fikrim yok şu an. Ve şu an cam kapanıyor yani. Durduruyorum, onu kapanıyor. Bir dur daha. Hava bugün güzel. Hava güzel aslında ama şey soğuk yani. Hani serin yine. Yine, yine derken yine ne yine? Yine ne? <laughs> Ne diyecektim? Benim bir gezmeye gidesim var. Bir gezesim var. Bugün var ya, şimdi evrene güzel mesajlar gönderiyorum. Bugün Allah'ım güzel Mevlam'dan e, gezmek için kapılar istiyorum. <laughs> Gezmeye gitmelik ortamlar, kişiler istiyorum. Bakalım nasip olur inşallah. Arkadaşlar sandviç aldım tam buğdayla. Çünkü o kadar acıktım ki onu yiyeceğim. Ay acıkmıştım ya sabah. Yiyeceğim. Ama bu da full ekmek ekmek sanki ya. Neyse. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ya bugün bir canım sıkkın. Azıcık da hastayım herhalde ondan. Hemen size bir durum güncellemesi yapıyorum. Şimdi klinikten çıkıyorum arkadaşlar. İşim bitti. Ee, şimdi Beyza ile buluşacağız. Beyza ile bir şeyler yaparız diyoruz. Görüşürüz. Yani görüşürüz derken yine buradayız, beraberiz. <laughs> Florida reklamı gibi oldu. <laughs> Bizim kruvasan burada hayal oldu. Hmm. Bugün tam bir şeyde cumartesi günü. Cumartesi günü yaptık. Işık vuruyor sana.
Girls Day.
Kruvasan yedik. Kahve içtik. Yürüyüş yaptık. Bugün maşallah, bugün maşallahımız var.
Evet.
Evet, oraya öyle giremezsin. Bizim oradaki sahil. Ters döndü. sıfır beşte şu an değil mi? Aynen. Böyle şey, e, story'de atıyor. Arkadaşlar biz eve geldik. Yani eve geldim. Şimdi eve geldim. Bu bir iki gün, dün ve bugün çekiyordum. Çektim. Çok keyifli bir gün geçirdim. E, o yüzden vlogu burada kapatmayı e, kapatacağım. Çünkü normalde videoların sonunu çekmeyi unutuyorum. Bir de başını çekmeyi unutuyorum. Burada kapatayım. Yarın pazar. Yarın da video çekmeyi düşünüyorum. İnşallah çekeceğim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.